Selam millet, ben Jadmaga. Hydroneer'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, geçen bölümde bir başlangıç yapmıştık. Fena da bir ilerleme kaydetmedik işin doğrusu. Bayağı geliştik bence. İlk bölüm için bu malzemeleri almak yeterliydi ama ben sonrasında bayağı bir altın topladım gördüğünüz gibi. Bunun için şu anda az değil, bayağı bir dolu durumda. Ama ben biraz daha hazırlamak istiyorum. Videonun girişinde hemen topladığım toprakları temizleyerek başlayacağız. Bir sürü toprak böyle şey yaptım, hazırladım, kovalarla yere attım falan. Hoppa, olmadı. Şunu bir at. Şunu da al. Ha, bu da değerli taşmış. Değerli taşları şuraya ayırıyorum. Daha sonra kullanmak üzere. Evet, şu yerdekileri bir alıp koyalım. Hoppa, işte bu. Evet dostlar, oyun bana bayağı keyif veriyor. Yani oynayacağım için videosunu çekmek istedim. Ve devam ediyorum o yüzden. Şimdi altınların hepsini kovaya dolduralım. Bayağı büyük bir külçe yapmaya çalışacağım. O külçeyi de direkt satacağız muhtemelen. Hoppa. Aslında şeyi alıp öyle satsak daha iyi olur. Nedir onun adı? Şu anvil alıp bir madene çevirsek daha iyi olur. Dur dur dur. Bunlar demir. Demirleri muhtemelen kılıca çevirip öyle satacağım. Direkt satmak istemiyorum. Daha çok para getirsin diye kılıç yapacağız. Balta yapacağız. Öyle satacağız. İşte bu. Fırçala. Bir sürü bir sürü geldi. Toplasanız şu oyunda bir saat oynamışımdır. Bir saat olmamıştır bile belki. Bu hale geldik. Yani gelişmesi o kadar zor değil. Yani oyunu da ilerletmesi o kadar zor değil. Yüzlerce saat oynayacağımız bir oyun değil. Daha hızlı gelişeceğiz zamanla zaten. Diğer bölgelere gittiğimizde şu harita nerede? Bak. Lan. Ben bunu bir alayım elime. Bakın şu en sağdaki, ekranın en sağında. Yani tam şurada. Gördünüz mü? Bir de şurada bir yerde var. Bu iki bölgeye gitmemiz, hop parmağım koptu. Şu iki bölgeye gitmemiz çok uzun sürmeyecektir. Ve oraya otomasyon kurmamız daha rahat. Çünkü buradan, şu an içinde bulunduğum yerden 10 kat daha büyük kazı alanları var orada. At buraya geri haritayı. Şu tarafta bir yerde. Bakın burası benim ilk kazı alanım. Muhtemelen ben buranın çoğunu elle kazacağım. Ama o gittiğimiz yerde makineler kuracağız. Bir de burası markete yakın ya. Yani şimdi elle taşıyıp satmak daha kolay. Diğer taraftan arabayla getireceğiz bol bol. Ama daha yüklü miktarda getireceğiz. Öyle düşünüyorum. Ya buraya. Çamur parçası. Şunu da atalım gitsin. Tamam. Şunu da boşalt. Süper. Son bir tane kaldı. Hatta son iki tane kaldı diyebiliriz. Şu iki toprağı da hallettik mi bitecek. Evet, kaç dakika olmuş? Birkaç dakika olmuş başlayalı.
Süper. Buraya boşaltalım mı? Tekrar şunu sallayalım. Buraya boşaltalım mı? Taşmış bunların ikisi de. Taş diyorum hala ya demire. Demir. Tamam. Şimdi seni de buraya atalım. Tamam, bu sondu. Bu ikisini de temizledikten sonra kaynatmaya ve satmaya koyuluyoruz. İşte bu. Bakın. Ve bir su gibi, çamur gibi bir şey oldu. Şimdi onu alıyoruz. Soğumadan döktük oraya ve koca bir külçe oluştu. O külçeyi de alıyoruz. Tabii. Evet, buradan da şehrin suyu çıkıyor galiba, kanalizasyon. Ama en tepedeyiz ve nasıl bir su fışkırıyorsa. Bildiğim burası kanalizasyon değil. Burası şelale. Yani doğal bir ortama benzemiyor. Dağın içinden fışkıran bir şelale var galiba. Neyse. Geldik. Oo, 547. Çok iyi bir para değil. Daha iyilerini göreceğiz ama şimdilik en iyisi bu. Hadi gidelim artık alışverişimizi yapalım. İşte bu kadar. Pardon. Ne bağırdın ki? Parasını vermeyi unuttuk. Elimizden eşyayı alıp bağırıyor. Hayır. Uçtu gitti. Kutuyu da böyle düzgün koyamazsanız sıkışıyor. Oyun poligrafiklere sahip. O yüzden böyle eşyaların köşeleri falan çok dokunuyor birbirine. Koy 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 şunları. Orayı biraz büyüteceğiz. Tamam. Kaç tane oldu ki? 500 küsür param vardı. Alamadığım daha önce ne varsa hepsini almak istiyorum. Anvil'ı artık alıyoruz. Silah falan yapacağız. Yine bunu da alıyoruz. Kaç para oldunuz? 317 para istiyor. Bende 510 var. Bunları bir alalım. Hoppa. Ne kaldı? Olta, kazma. Bu kazmanın güzelliğini biliyor musunuz? Ve kötülüğü aynı zamanda. Abi dümdüz kazıyor. Yere inmek istiyorsanız yöntem bu. Dümdüz en dibe kadar inersiniz bununla. Yani en kaliteli malzeme aşağıdaysa madem en alta inip oradan kazmak lazım değil mi? O yüzden böyle ben tünel atacağım buraya. Yamaçtan yamaçtan. Ben kılıç yapacağım şimdi. Muhtemelen külçenin boyutu büyük olduğu için kılıç da büyük olacak. Bu hatta bıçak kılıç bile değil yani. Of. Aynen. Büyük bir bıçağımız oldu.
Koyalım şunun içine. Heh. Tamam, içine düşünce sıkıntı yok, artık taşıyabiliriz. Yanına birkaç tane daha maden atabiliriz. Şimdi ben biraz madencilik yapacağım. Şu ışığı alayım aşağıya bir kere. Çok karanlık olmasın orası. Heh, şöyle iyi. Tamam, burası güzel. Orada kalsın. Ha, çık şuradan. Heh, tamam. Şu madenleri şimdi parlatmak istiyorum. Bir dakika. Merak ettiğim şey, siz nesiniz abi? Bunu anlamadım. Tamam, bu güzel. Bunu anlamadım. Bu güzel. Sen. Seni de anlamadık. Evet, bir kova daha alıp gelsem iyi olur aslında bunlar için. Evet dostlar, aradan epey bir zaman geçti ve ben aşağıdan bayağı bir toprak çıkarttım. Burayı böyle kazdıkça kazıyorum, büyüdükçe büyüyor burası. Hatta gelmişken yine burayı bir kazıp dolduralım. Evet. Bunları böyle dolduruyorum arkadaşlar. Siz de tavsiyem en alta inin. Hiç üstle uğraşmayın benim başta yaptığım gibi. Tabii kazma yapana kadar biraz belki uğraşırsınız. Ama mümkün olduğunca çabuk aşağıya inin ve aşağıdan kazın. Çünkü çok büyük top şeyler çıkıyor buradan. Altın parçaları çıkıyor. En karlı iş bu ya. At şunu da şuraya. Süper. Bunu da şu arkaya dökersek. Heh, oldu. Al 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 al. Şu yandan bir yol yapmıştım. Çıkayım buradan. Buraya da bırakayım. Suya düşmesin. Sonuncusunu da alayım. Şimdi bunlardan çıkan altın bizi bayağı ihya edecektir. En azından ikinci bölüm için gayet hızlı gelişmiş olacağız. Kır abi. Kır. Bir daha kır. Bir daha kır. Birleşme. Heh, şöyle. Hadi dur orada. Heh, yine birleşti ya. Heh. Baltayı da böyle ikiye kırabiliyorsunuz büyük parçaları. Taşımak için birleştirip yukarıda da kırabilirsiniz. Şimdi hadi başlayalım. Benim bir de suya ihtiyacım var değil mi? Aslında şu kılıcı satsam gelsem çok iyi olur. Tamam, böyle bir yapalım. Fırça. En azından suyu otomatiğe bağlayalım. Fırça. Oo, bu büyük bir parça olacak. Aynen öyle. Bir yeşilim bir de kırmızım var büyüklerden. Şimdi fiyatını anlamak için de daha sonra bakarız.
Şunu da al. Şunu da buraya bırak. Suda bir şey yok değil mi? Şimdi altınları bu tarafa koyuyorum. Koyamadım. Aynen, bir sürü altınımız oldu. Bu deli gibi dolmaya başladı. Hop. Demirleri de bayağı doldurduk. Aslında yapmışken bir tane daha yapsak mı ki? Haydi. Satalım ya, dur. Gitmişken madem ne varsa götürelim üstümüzde. Şunu da al. Altınları bir doldur bakalım. Hop. Şunu da al. Bayağı bir doldurdum bu arada. Bayağı derken yani bir bu kadar daha doldurmuştum. Videodan çıktığımda. Tamam. Şimdi sen bir eri. Bir tane külçe yapacağız. Aslında iki yapsaydım ve şu değil de şunu yapsaydım daha iyi olurdu. Belki orada ben bir külçe daha yaparım. Dur bakalım. Tamam. Suya boşalt. Geri al. En azından bu bölümde suyu otomasyonu bağlasam bayağı iyi olur. Tamam, süper. Süper. Boşalt buraya. Bir sürü oldu. Bunu da buraya boşalt. Dur orada. Hah. Düşme. İşte bu yüzük hazır. Allah, düşen şey, yanlış şey alıyoruz sürekli. Al şu yüzüğü. Alamıyorum. Ha şöyle. He, koyabileceksen bakalım. Koyamadım. Neyse. Bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Ben bir uyuyayım, uyanayım, sabah edeyim hemen. Gündüz olsun, ışık olsun biraz etraf. Ne yaptık? Altın konusunda biraz daha altın yapsam. Ha şöyle iki tane altınımız oldu bile. Bak burada bir altın varmış. Dolduralım, bunun içine gitsin. Geriye dursun. Ben orada buradan bir zümrüt daha çekeyim. Şu küçükler para etmez ya. Bunları satalım gitsin. Ne dersiniz? Ha şöyle. Küçükleri bak, şunu ayır. Bu güzel. Şu parlayan taşları ayır. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Hatta bunlara da bakalım. Götürüp. Değil mi? Gidiyoruz satmaya. Evet, sabahtan beri yaptığımız şeyler bakalım bize kaç para verecek. Ben bir 3000-4000 bekliyorum. Eğer o kadar para gelirse her şeyi yapmamıza, başlangıç için her şeyi yapmamıza yeter.
3500 diyor. Tamam. Bir de şu tarafa gidelim bakalım. Bu kaç dedi? 3300 dedi. Şimdi merak ettiğim şey benim bu kılıç. Kılıç burada kaç ediyor? Kılıç burada biraz fazla olabilir. 183 diyor kılıç. Tamam. Bir de aşağıya bakalım. 3300 de iyi paradır. 183 166. Diğer tarafın fiyatı daha iyi. Burası mücevherci bu arada. Parasını aldık. Dursun para orada. Ben daha sonra bakacağım. Kolyeye bir de burada bakalım. 2400. İyi para. 2400'lük kolye yaptık. İkinci bölümden bence gayet iyi bir başarı. 2583. Tabii ki buradan alacağım. Para orada biriksin. Ben kovayı şuraya bırakayım. Hatta şöyle döksem. Ha şöyle. Şu küçükleri merak ediyorum. 12. Sen nesin abi? Hiçbir para ediyor mu anlamadım. Dursun. Bu dursun burada. Sen? Para etmedi. Bunlar ne ki? Çok anlamadım, merak ettim. Para etmedi. Çünkü fiyatlar günden güne değişiyor. 179. Öbürü arkadaş biraz daha iyi. Bence ben bunları diğer kalelere gitsem daha pahalıya verebilirim. Ama şimdilik koşmaya uğraşmayacağım. 180 kaç oldu? 566 olmuş. 814 oldu. Hop sat dedim. 3400 para burada var. Diğer tarafta da biraz para vardı. Onları da alayım. Kılıcı verdiğim miktar neyse. 180 de burada var. Tamam. Evet, farklı yerlere satmamız gerekiyor. Bunu anlamış olduk. Toplamda bize gelen para 3615 oldu. Ve şu arkadaşlar elimize kaldı. Tamam. Şimdi gidiyorum. O baltayı da bir alıp gelmek istiyorum. Bakalım balta kaç para edecek. Bir de şu bulduğum parçalar ne işe yarıyor hiç anlamadım. Belki bu kovadan bir iki tane daha alsam iyi olur. Öyle yapalım, öyle yapalım. Dur ben şu kovayı buraya bırakayım. Tamam mı? Şu parayı buradan alalım. Şu arkadaş ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Onu da alayım. Tamam. Yine bu mavi şart. Bunu da alalım. Bunlar daha sonraya kalsın. Tamam, bu parayı götüreceğim. Daha sonra madencilik için geleceğiz buraya. Şimdilik paramız bol. Baltayı almam lazımdı. Dur. Şu parayı buraya bırakayım da. Ha şöyle. Hemen gidip de baltayı alalım.
Biraz da baltadan para gelsin. Dönüşte de oradan bir su pompası alalım. Şuraya su otomasyonu kurmak istiyorum artık ya. 445 güzel. Aldık bu parayı da. 4000 paramız oldu. Nereden baksanız. Birkaç tane boru alacağım böyle. Ben arabayı getireyim de bunların arkasına doldurup götürürüm. Doldur. Ha şöyle. Bir düz boru daha var. Tamam. 600 para. Hepsini aldım. Hemen ben bir arabayı alıp geleyim. Bunları doldurup eve taşıyayım. Evet millet. 3300 paramız kaldı dükkanda. Dursun orada. Bayağı da bir malzeme doldurdum. Şimdi bunları aşağıya çekip artık orayı biraz daha yükselteceğiz. Sabah olmak üzere. O yüzden hiç beklemeyeyim, videoya gireyim dedim. Şimdi benim arkaya birkaç tane blok eklemem lazım. Şöyle burayı biraz büyütelim. Hatta arkaya ben bir sıra daha çekeyim. Bunun altından kazdıkça, değil mi? E ile mi giyiyoruz? Yok. Q ile giyiyoruz böyle kafamıza ve yer altında aydınlatıyor galiba. Ha şöyle Q. Evet aynen gittiğimiz yönü aydınlatıyor. Hatta kürek alsam aynen iş yaparken de kullanabiliyorsun. Gayet hoş olur. Ben bunu buraya bırakayım. Yer altında kullanacağım için. Burada kalsın. Hoppa. Tamam, dursun burada. Kafalı attım. Seni de attım. Tamam. Şu. Sabit. Sabit. Evet artık alamıyoruz. Güzel. Hatta şu moldu bile sabitleyebilirim. Yani sabitleniyor mu bilmiyorum ama bakalım deneyelim. Yok bu olmuyor. Tamam. Tamam. Bir daha deneyeceğim. Evet. Hiçbirini alamıyorum. Güzel. Taş gibi oldu burası. Tamam. Hatta ben buraya ev bile inşa edebilirim ya. Böyle daha fazla kutu getirip, değil mi? Duvarı inşa etsek küçük bir evimiz olur kendimize ait. Evet, sandık gibi bir şeye ihtiyacımız var. Şu an için kovaları sandık diye kullanıyorum ben. Seni de şuraya koyabiliyor muyum? Aynen öyle. Dursun orada. Şimdi asıl derdimiz suyu getirmek. Hoppa. Bunların yönünü değiştirmeyi bir bulmam lazım. Evet, az evvel bir denedim de yapamadım. Şimdi olacak mı bakalım. İnternetten baktım geldim. Aynen R, T ve Y harfleriyle çevirebiliyormuşuz. T, Y. Yani beklediğim şey bu değil. Neyse. R diyelim. Tamam. Hareket bu. Aradığım şey buydu.
Güzel. Şimdi ben topraklara bir böyle bir koyalım. Bak şu an su geliyor bundan. Güzel. Buraya bir yere çeksem olur mu? Aynen şu alta bir yere getirsem çok güzel olacak. Tamam millet, benden bu kadar. Sonraki bölüme diğer tarafı ziyaret ederek başlarız. Oradan bayağı bir alışveriş yaparız. Şimdi aslında koşabildiğim kadar koşayım. Arabayla gitsem biraz daha hızlı oluyor. Denedim birkaç defa. Ama yakın, hemen şurada bir yerde. Oradaki araziyi de aslında alarak başlayabiliriz. Orada geniş bir arazi var. Belki daha fazla maden veriyordur. 600-700 paraya alınıyordu diye hatırlıyorum. Aslında arabamı alsam, çağırsam gelir mi acaba buraya? Evet, şu köprü var. Köprüden sağa dönüyoruz. Dur deneyeceğim ya. En yakın aracı çağır. Hop. Aynen. Aracın yerine beni ışınladı. Hemen bir gidelim, uğrayalım. Bu bölümlük bir ziyaret etmiş olalım. Fiyatlara falan bakmış oluruz. Sonrasında da diğer bölümün planını yaparız. Hadi geç şuradan karşıya. Düşme aşağıya. Bazen takılıp havaya uçuruyor bizi. Şuraya ben bir arabayı bırakayım. Tamam, kalsın orada. Karlı biyomdayız. Buranın dükkanında fena para vermiyordu. Bir bakalım. 84 veriyormuş, güzel. 15, 32, 50, 51, 84. Tamam. Burada hiçbir şey yok. Böylesine boş bir şehir. En güzel tarafı o işte marketin olması. Devam ediyorum. Bu arada bir aslında şeye atsak arabaya, bir harita koysak arkasına gezdirsek iyi olur. Çünkü nerede olduğumuzu kaybediyoruz bazen. Haritasız olmuyor bazen. Hoppa. Bir dakika, bir dakika. Nereden geçtik? Böyle bir yerden geçtik. Önemi yok. Tamam. Solda bir yol bıraktık. Biz sağdan gidiyoruz. Hatta bir sağ daha var burada. Evet, ilginç yerler. Ha, kasaba. Oo, güzel bir yere benziyor. İniyorum, bir arkaya bakacağım. Scrapyard diyor. Burası hurdalık gibi bir yer. Buraya malzeme mi atıyoruz biz? Hurdalığa. Özelliği ne acaba? Bir şey koyuyoruz, parçalıyor falan mı acaba arabayı falan? Onu da zamanla öğreniriz. Başka ne varmış? Aha, arabalar. Üf. Evet bak, bu süper toprak kazar var ya. Kaç para? 1050. Hiç de bir şey değil. Sen nesin abi? 550'ye de bunu veriyor bize.
Tamam. Alalım bu arabayı, ne diyorsunuz? Aa, para getirmemiz lazım. Tamam. Belki sonraki bölüm alırız. Jewelry, buraya da mücevher satabiliriz. Başka yok mu burada başka bir şey? Burada bir su kuyusu vardı. Bu ne abi? Birinin mezarı. Ne diyor? Housing, ev varmış burada da. Yatak. Başka bu ne abi? Uzun rampa. Merdiven. Of, süper. Rampa da fena değil. Bu ne? Tahta zemin. Kırka. Oo, bildiğin ev kurmak için malzeme. Çatılar. Kovalar. Süper. Boya kovası mı? Aynen, boyamak için. Evet dostlar, şöyle bir baktım geldim de çok güzel aletler var burada. Huniler var, toplayıcılar var. Toprak yığınlarını parçalıyor ve maden yapıyormuş. Su, tabii size su bağlamamız lazım tabii. Su basıncıyla bunları çalıştıracağız. Şu anki bölgemiz iyi aslında. Para getirip buradan alışveriş yapabiliriz. Bir de filtre arıyorum. Filtresiz çalışmıyor bazıları. Bak şu var. Ağırlık, terazi. Demirlerimizin, madenlerimizin ne kadar ağır olduğunu ölçeriz. Çok güzel şeyler var ya. Bir tane ağırlık almak istiyorum. Buraya bir koyalım. Lan koyamadım. Tamam, dursun burada neyse. Başka toplayıcı. Toprak yığınlarını parçalıyormuş. Bundan koyalım. Tamam. Su basınç göstergesi. Alalım. Okuruz bir iki yerden. Çok da pahalı değil zaten. Tamam. Basınç tankı var. Suyun basıncını artırıyor galiba. Kristal koyuyoruz içine de. O kristaller galiba bu işe yarayacak. Tamam. Huni aldık mı? Yok. Toplayıcı aldık. Koçbaşı matkabı. En üstteki toprağı parçalıyormuş. Duf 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 böyle vuruyor galiba. Golyat matkabı. Matkap kolunu aşağı uzatır. Neyse millet. Fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ben oyunu beğendim. Oynaması keyifli. Tabii ne kadar sürer bilmiyorum ama şimdilik iyi gidiyor. Şu gece olayını pek sevmedim. Yatak taşıyıp yanımda birkaç yer alsam hani gidip hemen orada uyurum da şu an çok uzağım kendi toprağıma. Muhtemelen birkaç toprak daha alacağım. Bu taraftan da birkaç yere yerleşeceğim. Şimdilik şu baştaki yere bir otomasyon kuralım. Daha sonra paramız çoğaldıkça yeni yerler almaya başlarız. Şu az evvel baktığım alanda bir 6600'lük bir yer var. Çok pahalı. Orayı aldıktan sonra öbürleri galiba daha ucuz geliyor. Neyse, o zaman bana burada müsaade. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.